Yozgat'a komşu, Sivas'ın Gözmen köyünde kurt saldırısı sonucu ağıldaki 66 koyun telef oldu.
Bugün gece bir tane ineğim hastaydı. Gece bu hayvanların olduğu ahıra geldim. Ahırda 3'ü çeyrek geçiyordu. O saatlerde geldim baktım hiçbir şey yoktu. Ondan sonra gittim. Tekrar 6:30 gibi geldim. 6:30 gibi geldiğimde bir baktım ki burada kapıyı böyle vurmuşlar. Hayvanlar ürkmüş. Kapı böyle açılmış. Kapıları bütün açmışlar. Hayvanlar şu koşuya kısılmışlardı. Şu köşede hepsi böyle aynı böyle taş gibi örülmüştü. Öyle altta kalan kurt boğmuştu. Yaralının bir tane kurt şurada yemiş. Bir tanesini de şurada yemiş. İki tane yemişti. Diğerlerinin de bütün şeyinden, hırtlağından ezmiş, bırakmış. Diş böyle yaralamış. Birçoğunun hırtlağından belki 10-15 tane hırtlağından yaralılar var.